30 gün boyunca her gün limonlu su içseydiniz ne olurdu? Biz genellikle yüksek tansiyona odaklanırız ama aslında düşük tansiyondan, yani vücudunuzda yeterli miktarda kan hacminizin olmadığı durumdan kimse bahsetmiyor. Sabah uyandığınızda gün içerisindeki en düşük kan hacmine sahip olursunuz ve bu gün sonundaki durumla kıyaslandığında oldukça düşüktür. Kan hacminiz çok düşükse ve birden ayağa kalkarsanız başınız dönebilir ve tansiyonunuz da düşük olabilir. Elit bir sporcuyu hiç egzersiz yapmayan sıradan biriyle karşılaştıralım. Elit bir sporcu ortalama bir kişiden %50 daha fazla kan hacmine sahiptir. Egzersiz yaparken kesinlikle aynı performansa sahip olamazsınız, aynı enerjiyi ve canlılığı hissedemezsiniz. Ben sabahları bir şey içmeyi pek sevmem çünkü sabah sıvı içtiğimde genellikle kendimi iyi hissetmiyorum. Kahve içerim ama öğlene kadar başka bir şey içmek istemem ve sonunda bunun nedenini anladım, size de bir çözüm sunmak istiyorum. Eğer sabah kan hacminizin en düşük olduğu anda sadece su içerseniz, bu durumda vücudunuzdaki elektrolitleri, özellikle de sodyumu seyreltiyorsunuz. Bu çok büyük bir hatadır çünkü bu sizi daha da susuz bırakacaktır. Kan hacmini artıran şey yalnızca su değildir. Bir miktarda tuz eklemeniz gerekir ve bu tuz suyu kan dolaşımınızda tutmanıza yardımcı olur. Bu yüzden limonla birlikte bir tutam deniz tuzu sizi çok daha iyi hissettirecektir. Özellikle bunu 30 gün boyunca yaparsanız ve egzersizden bir saat önce uygularsanız etkisi daha da artar. Bazı insanlar biraz daha fazla tuz eklediklerinde kendilerini daha da iyi hissedebilirler ve 24 saatlik sirkadiyen ritme baktığınızda kortizolün en yüksek olduğu zaman sabah saat 8 civarıdır, yani kortizol seviyesinin en yüksek olduğu an budur. Peki kortizolü neyin düşürebileceğini biliyor musunuz? Sodyum. Evet, doğru duydunuz. Bu nedenle bazı insanlar kortizolü düşürmek ve daha iyi uyuyabilmek için yatmadan önce bir miktar tuz alırlar. Sabahları kortizol çok yüksek olduğunda bu stres hissini de artırabilir ve karaciğerden şeker salınımını tetikleyebilir. Bu da kan şekerinizi etkiler. Bilmeniz gereken şey şu: tuz, kortizol seviyesini düşürmeye yardımcı olabilir. Sabah tuz alarak stresten uzak bir güne başlayabilirsiniz ve ihtiyacınız olan enerji ile egzersiz kapasitesini sağlayacak kadar sıvı hacmini vücudunuzda tutabilirsiniz. Ayrıca ani kalktığınızda baş dönmesi yaşama ihtimalinizi de azaltabilirsiniz. Çünkü yeterli sıvı hacminiz varsa bu yaşanmaz, işte bu tuzun faydalarındandır. Ve elbette bir tutam Himalaya deniz tuzu kullanmanızı öneririm. Eğer yüksek tansiyona eğilimliyseniz ve daha fazla potasyum, magnezyum almak istiyorsanız, Baja Gold tuzunu kullanabilirsiniz. Bu tuzun sadece %70'i sodyumdur Geri kalanı ise diğer minerallerdir. Şimdi ise limonun faydalarından bahsedelim. Taze limon kullanırsanız, bir limonu ortadan ikiye böler ve her iki yarısını da kullanırsanız, bir limonun suyunu tamamen çıkarmış olursunuz. Böylece şişelenmiş limon suyundan alamayacağınız bazı ek faydalar elde etmiş olursunuz. Bunların başında C vitamini gelir. C vitamini cilt sağlığı için faydalıdır. Ayrıca damarlarınızın iç yüzeyini koruyan güçlü bir antioksidandır. Biliyorsunuz, her zaman taze bir limon bulundurmak pek pratik olmayabilir. Buzdolabınızda bir şişe limon suyu bulunması çok daha kullanışlıdır. Ancak her zaman organik limon suyu ya da organik limon kullanmanızı şiddetle tavsiye ederim. Çünkü geleneksel limonlarda pestisit kullanılır ve elbette bunları almak istemezsiniz. Limon ve misket limonuyla ilgili önemli bir şey var. Üzerlerine pestisit sıkıldığında bu kimyasalları doğrudan meyvenin içine çekerler. Limonun içinde bulunan sitrik asit de önemli bir fayda sağlar. Sitrik asit, böbrek taşı riskini azaltmaya yardımcı olur çünkü oksalat ile bağlanarak taş oluşumu riskini azaltır. Limon aynı zamanda gut hastalığı riskini azaltma eğilimindedir çünkü ürik asidi düşürebilir. Bu da böbrekler için oldukça faydalıdır. Limonun içindeki fitobesinler gibi bazı maddeler karaciğerdeki birinci ve ikinci faz detoks süreçlerine destek olur ve vücuttan çeşitli zararlı maddelerin atılmasını sağlar. Limonun safra üzerinde de etkisi vardır. Asidik tadı sayesinde safrayı inceltir. Bu da karaciğerin temizlenmesine katkı sağlarken safra taşı oluşumunu azaltır. Ayrıca limon ve tuzun birlikte kullanımı mide için de faydalıdır çünkü sindirim için oldukça iyidir ve sindirim enzimlerini ve mide salgılarını uyararak sindirimi başlatır. Limonun içerdiği maddeler kolesterol seviyelerinin düzenlenmesine de katkı sağlar. Damarların iç yüzeyine antioksidan etkisi sunarak kalp ile ilgili çeşitli hastalık risklerini azaltabilir. Limonun içerdiği polifenoller bağırsak mikrobiyotasının çeşitliliğini artırır. Yani bağırsaktaki yararlı mikroorganizmalar gelişir ki bu gerçekten etkileyici bir durumdur. Limon ve tuzun bazı antimikrobiyal özellikleri de vardır. Ayrıca limon, bitkilerde bulunan non-hem demirin emilimini artırabilir. Yani eğer bir kişi anemikse, kansızlık varsa limon suyu tüketmek ona yardımcı olabilir. Ayrıca küçük bir not olarak eğer böbrek taşı geliştirme eğiliminiz varsa bu protokole magnezyum ve potasyumu da eklemenizi öneririm. Limonlu suyla ilgili yapılan büyük bir hata. Uzun süre boyunca düzenli içiyorsanız ve doğrudan ağzınıza alarak içiyorsanız limonun asiditesi diş minesine zarar verebilir. Bu yüzden pipet kullanmanızı kesinlikle öneririm ve ardından mutlaka ağzınızı suyla çalkalamanız gerekir. Ben sabah kahvemi içtikten hemen sonra tuzlu limonlu su tüketiyorum. Bazen yaptığım başka bir şey de. Bir adet organik limonu kabukları ve çekirdekleriyle birlikte bir bardak suyla blenderdan geçiriyorum ve içine bir tutam da deniz tuzu ekliyorum.
Çünkü limonun kabuğunun içinde çok daha fazla faydalı bileşik var ve kabuğun hemen altındaki bu bioflavonoidler pek çok sağlık faydası sunuyor. Ancak bazı insanlar için tuzlu limon suyu fazla ekşi olabilir, tatlı versiyonunu tercih edebilirler. Bunun için birkaç damla sıvı stevia eklemenizi şiddetle tavsiye ederim ve böylece bu ekşi karışımı lezzetli bir limonataya dönüştürmüş oluruz. Gerçekten harika oluyor. Çocuklarınız da bayılacak. Bazı insanlar bu karışıma biraz da elma sirkesi ekliyor. Bir seviye daha ileriye taşımak isterseniz bir yemek kaşığı yeterlidir. Pekala, size yardımcı olabilecek bu basit ama etkili öneriyi paylaşmak istedim. Eğer fayda sağlarsa lütfen aşağıya yorum bırakın.